Takla King'den selamlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün videonun başlığından anlayacağınız üzere bir vlog yapacağız. Selim Dede'nin geçmişine doğru bir yolculuk yapacağız. Eski resimlerime bakacağım arkadaşlar. Çocukluk fotoğraflarım, ergenlik fotoğraflarım ve aynı zamanda askerlik fotoğraflarımı da göz atacağız. Biliyorsunuz son birkaç bölümdür özellikle Fernbus'ta ve E T S'de askerlik muhabbetlerimiz var. En azından bu bölümde askerlik fotoğraflarımı da göreceksiniz. Yani sakalsız bir Selim Dede'yi bu bölümde sizlere göstereceğim. Dediğim gibi çocukluktan ergenliğe, ergenlikten de askerliğe doğru ilerleyeceğiz. Gerçi ben askerde de ergendim ama hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar, fotoğraflara başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu fotoğraflar e, birkaç gündür bakıp duruyorum arkadaşlar. Çok farklı duygular içerisine girdim. E, hepsinde bir anım var. Hani hep size söylüyorum ya, çocukluğunuzun kıymetini bilin. Biz çok zor <laughs> zamanlardan geldik diye. Biraz bu fotoğraflarda onlara gideceksiniz. Ee, bilmiyorum ya, zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Neyse, çok fazla duygusala <laughs> bağlamadan ilk fotoğraftan olaya giriyorum. Hadi bakalım. Evet, bu fotoğrafta sünnet düğünüm Çamlıca'da, Büyük Çamlıca'da yapılmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, <laughs> burada kaç yaşındayım ya? üç, yok lan, üçten büyüğüm. beş falan galiba değil mi? dört beş yaşlarında falan. Çok iyi hatırlamıyorum ama e, Çamlıca'da yapılmıştı. Hatta arkadaşlar Turgut Özal gelmişti o dönemde. E, ziyaret etmişti. Böyle toplu bir sünnet düğünüydü. Yani özel bir sünnet düğünü olmadı arkadaşlar. Böyle genelde işte belediyenin düzenlediği Büyük Çamlıca Tepesi'nde bir sünnet düğünüydü. Millet işte yatakları falan getirip balonları ağaçlara asıp e, bu şekilde bir olaya giriyordu. Yanımdaki abim, ablam, annem ve babam arkadaşlar. Sağdaki de benim. Görüyorsunuz zaten şu an. Vay be. <laughs> Ama bu anı hatırlıyorum arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum ya.
Evet, diğer resme geçelim hemen. Bu resmi mahallemizde çekmiştik arkadaşlar. Biraz daha büyüğüm. E, tipe bakar mısınız yalnız? <laughs> Evet, çok da mutlu görünmüyorum değil mi arkadaşlar? Evet, üstümden başımdan anlayacağınız üzere e, çamurda yuvarlanan bir çocuktum. Sağ elimde bir tane şey var. Pervane var. Onu böyle yapardık. Böyle uçururduk arkadaşlar. Bilmiyorum gerçi hala var mı ama böyle şekerlerin içerisinden falan çıkardı. Vay be. Evet. E, tabii çamur deryası arkadaşlar. E, Gecekondu mahallesiydi. O zamanlar yani kaç sene önce abi, gözünü seveyim. Ya en az bir otuz yılı var yani en az. Tabii burada altı yaşımda falanım arkadaşlar. Muhtemelen okula yazılmamıştım. İlkokula. Ee, tabii otuz, otuz seneyi geçmiş arkadaşlar. Bayağı uzun bir süre. <laughs> Hadi bakalım. Bu da hemen hemen aynı zamanlarda çekilmiş bir fotoğraf. Ee, aslında diğer fotoğrafın hemen yan tarafı arkadaşlar. Burada da e, tabii alt, takribi altı yaşındayım. Arkada e, ev görüyorsunuz bir tane. Hollandalıların evi diyorduk biz oraya. Çünkü sahibi Hollanda'da yaşıyordu. Lakabı da o şekildeydi arkadaşlar. Benim tabii çizmelerden anlayacağınız üzere bayağı böyle bir <laughs> çamurlarda koşturmuşum ya. Ulan Selim bebe. Evet. Abi Minecraft çek der gibi bakıyor değil mi? Ya da işte otuz yıl sonra YouTuber olacağım ben bakışı. <laughs> Ah be. Ulan yerim seni ben, yerim terbiyesiz herif. <laughs> Evet, biraz daha büyüyoruz. Kur'an kursu dönemleri arkadaşlar. İmam Hatip'ten önce. Bu arada ben İmam Hatip mezunuyum. Yani mezun değilim aslında. Ortaokulu bitirdim. Ondan sonra çalışmak zorunda kaldım. Durumumuz çok iyi değildi. O yüzden arkadaşlar çalışmak zorundaydım. Bu da e, İmam Hatip'ten önce Kur'an kursunda çekilmiş bir fotoğraf. Yandaki arkadaş öküz gibi yemek yerdi. Hiç unutmuyorum. Abi adam var ya, yani tabuldotla yemek veriyorlardı. üç tane tabuldotu yiyordu. Ben zaten vitaminsiz. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> üzerimde eski püskü şeylerle geziyorum arkadaşlar. Kafada tabii ki takkemiz var. Kur'an kursu dönemlerim. Ee, Üsküdar'da arkadaşlar burası. Ahmediye Kur'an kursu hatta. Ahmediye'deydi. Ee, İstanbullu arkadaşlar bilirler. Çok eski bir Kur'an kursu. Bilmiyorum şu an hala var mı ama cami var arkadaşlar. Görmüştüm en son gittiğimde. Evet. Selim Bebe büyüyor. Hadi bakalım. Biraz daha büyüyoruz. Bu arada arkadaşlar resimler tabii ki çok kötü görünüyor. Farkındayım çünkü <laughs> o zamanlar böyle Android, iOS telefonlar falan yok abi. Bildiğiniz makaralı filmli fotoğraf makinesinde çekiyoruz. O yüzden görüntüler çok net olmayabilir. Bu da evin camında otururken arkadaşlar. Burada da takribi on dört yaşlarımda falanım.
Evet. Vay be. Tabii zayıfım değil mi bayağı? Hadi bakalım. Evet, biraz daha büyüyoruz arkadaşlar. Bu arada sakalsız hallerime geleceğiz. <laughs> Bu Konya'ya giderken tren yolculuğunda çekildi arkadaşlar. Burada e, on dokuz yaşındayım. Ve e, böyle düşünür bir havayla arkadaşlar e, Konya'ya doğru bir arkadaşımla birlikte e, yolculuk ediyorduk. Askerden hemen önce arkadaşlar bu. E, bayağı da zayıfmışım o zaman değil mi? Evet arkadaşlar, bayağı zayıftım ben ya. Birazdan göreceksiniz. Evet, yine Konya'dayım arkadaşlar. Aynı resim, yani aynı tarihlerde çekilmiş bir resim. Ee, burada da görüyorsunuz böyle ellerimi cebime koymuşum. Şu anki pozisyonda duruyorum aynen. <laughs> Abi tipe bakar mısın yalnız ya? Evet. Selim dedenin biraz daha böyle ergenlikten yeni çıkmış halleri. Ve askere gideceğim. Bizim arkadaş, Konyalı bir arkadaşımız vardı sağ olsun. O Konya'ya davet etmişti beni askerden hemen önce. Onunla birlikte gitmiştik. İşte burada bir hafta falan kaldım. Ondan sonra döndüm. Askere gideceğim. Hadi bakalım. Bu fotoğraf da askerden yine hemen önce arkadaşlar. Aynı dönemlerde çekilmiş bir fotoğraf. Arçelik servisinde teknisyen olduğum dönemler. Yine askerden önce dediğim gibi. Ve e, böyle oduncu gömleğimle klasik bir poz veriyorum abi. <laughs> Yine eller cepte. Şu an bile bakın ben sizlere sunumu yaparken ellerim cebimde. Bilmiyorum, herhalde o zamanlar böyle ben YouTuber olacağım abi. <laughs> Bakışı galiba. Vay be. Özledim lan çocuk seni. Harbiden özledim ha. Ve askere geldik arkadaşlar. <laughs> Saçlar tabii kısaltılmış. Ee, burası Revir. Ee, Usta Birliği arkadaşlar. Balıkesir Burhaniye. Revir'de otururken doktorun masasına oturmuşum tabii. Gece nöbetteyim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Selim dede bayağı bir zayıflamış. Burada askerliğimin e, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar altıncı veya yedinci ayındayım Usta Birliği'nde. Ve e, böyle şekil şukul hareketlere girmişim yalnız. Böyle bacak bacak üstüne atmalar falan. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da askerlikten bir görüntü. Arkadaşlar askerden hemen sonraki fotoğrafım ve ilk bilgisayarım. Nasıl? <laughs> Solitaire oynuyorum ya. Evet, biz bu leş makinalarla başladık arkadaşlar. İlk tabii ki öyle son sistem e, bilgisayarlar yoktu o zamanlar. Görüyorsunuz böyle C D'ler, M D'ler falan filan. O zaman da bayağı kiloluydum arkadaşlar. Askerden sonra ben öküz gibi kilo aldım. Yani burada muhtemelen yüz on kilo falanım.
Ee, gerçekten askerde çok zayıftım ama askerden dönünce abi yemeğe falan saldırınca görmüş olduğunuz gibi. Bu arada sakalsız hallerim. Burada kaç yaşındayım arkadaşlar? Ee, maksimum yirmi beş falan. Yani yine bir on iki senesi var bu fotoğrafın. Hadi bakalım diğerine geçelim. Arkadaşlar burada da çok ilginç bir poz vermişim. Böyle gözlükler mözlükler. Arkadaki dikiş makinesine dikkatinizi <laughs> cımbızla çekerim. Bu da aynı zamanlardan, hatta aynı gün çekilmiş bir fotoğraf arkadaşlar. Kıyafetlerimden <laughs> anlayacağınız üzere. Gözlükler de annemin gözlüğü. Onları takmıştım. Evet, e, Selim dedenin kilolu yirmi beş yaşındaki zamanları işsiz, güçsüz, boş beleş takılmacalar yapıyordum arkadaşlar. on iki sene geçmiş. Daha dün gibi hatırlıyorum arkadaşlar bu fotoğrafı çektiğimi ya. İstanbul'dayken. Vay be. Zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Yani özellikle sizlere bunu sürekli söylüyorum. Hayatınızın, zamanınızın, anlarınızın kıymetini bilin. Ailelerinizin kıymetini bilin. Gerçekten öyle. Çünkü bugün varlar, yarın yoklar arkadaşlar. Zaman o kadar hızlı ki. Yani göz açıp kapayıncaya kadar her şey geçip gidiyor. Şu an sizlere yani bu resimleri gösterirken işin açıkçası ben kendim de bu resimlerde geçmişime doğru bir yolculuk yaptım. Hayatınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Ailenizin kıymetini bilin. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Bu fotoğrafta birçok insan, birçok sevdiğim insan hayatımdaydı ama şimdi yok mesela. Yani çoğu yok. E şimdi düşündüğünüz zaman o anlarda bana gelip deseydiniz ki yani şuradaki çocuğa <laughs> deseydiniz bunu. Hayatının kıymetini bil. Ya derdim. Ha ha tamam falan. Yani kulağım, bir kulağımdan girerdi, diğerinden çıkardı. Ama şimdiki kafayı, <laughs> yani şimdiki beynimi söküp o çocuğun beynine koysam çok farklı bakardım. Ailenizin, sevdiklerinizin, sizi sevenlerin, sizin sevdiklerinizin daima kıymetini bilin. Bu hayat boş arkadaşlar. Gelip geçiyor ya. Gelip geçiyor. Bak otuz yedi yaşındayım. Şu fotoğraflara bakarken böyle, e, siz söyleyin. Her şey bir an gibi gelmiş geçmiş. Hepsini hatırlıyorum. E bana sorsan desen ki ne kadar bir zaman geçti? Ya ben daha dündü derdim size. Ama öyle değil işte. Her şey değişiyor arkadaşlar. Şimdiki gençlik değişiyor. Yaşanılanlar değişiyor. Her şey değişiyor.
Şu çocuğun yerinde olsaydım farklı bir hayat yaşar mıydım? Kesinlikle evet. Hatalarımı yapmamayı denerdim. Ama yine başka hatalar da yapardım arkadaşlar. O yüzden hatalarınızı kendinize bir ders olarak verin ve ileriki yaşamınızda bu size rehber olsun. Kesinlikle ailenizin, sevdiklerinizin, sizi seven büyüklerin, şu an hayat size çok lay lay lom geliyor olabilir. Gerçi o dönemde bana da lay lay lom değildi. Şu çocuğun yüzündeki ifadeye bakar mısınız? Mutsuz. Çok mutlu bir çocukluk geçirmedik. Onu söyleyeyim. Ama insan olmayı da bırakmadık arkadaşlar. Ne olursa olsun bu hayatta insanlığınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. Her zaman yüzünüz gülsün. Her zaman mutlu olun. Ailenizin değerini bilin. Annenizin, babanızın, abilerinizin, ablalarınızın, amcalarınızın, dayılarınızın. Herkesin değerini bilin. Sizi seven insanların değerini mutlaka bilin arkadaşlar. Hata yapabilirsiniz. Bu hatalar size rehber olsun. Bir kulağınızdan girip diğer kulağınızdan çıkmasın. Güzel yaşayın, mutlu yaşayın, mantıklı yaşayın arkadaşlar. Evet, ben biraz daha uzatırsam galiba ağlayacağım. O yüzden <laughs> videoyu burada noktalıyorum. Bu bölümde geçmişime doğru bir yolculuk yaptık. Takla King'i, Selim Dede'yi, Selim Bebe'yi biraz olsun belki yakından tanımışsınızdır. Bazen ben videolarda işte çocukluğumdan, askerliğimden veya işte ergenliğimden dem vurduğum zaman abi ne sıktım be falan <laughs> diyorlar çocuklar. Hepsi yaşanılmış şeyler arkadaşlar. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.